Merhabalar değerli izleyenlerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün bir marketteyim. Buradaki temel gıda ürünlerinin güncel fiyatlarını çekip sizlerle paylaşmak istiyorum. Umarım beğeneceğiniz bir video olur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. İlk göstereceğim ürün Nar markasının toz şekeri var. iki kilogram. Bunun fiyatı elli bir lira elli kuruş. Kayseri Şeker markasının beyaz şekeri var. beş kilogram. Bunun fiyatı yüz on iki lira doksan kuruş. Turkat markasının toz şekeri var. beş kilogram. Bunun fiyatı da yüz yirmi iki lira elli kuruş. Bor Şeker markasının toz şekeri var. bir kilogram. Bunun fiyatı da yirmi altı T L. Irmak markasının toz şekeri var. beş kilogram. Bunun fiyatı da yüz yirmi iki lira elli kuruş. Bal İkizi markasının toz şekeri var. beş kilogram. Bunun fiyatı da yüz yirmi iki lira elli kuruş. Bal İkizi markasının küp şekeri var. bir kilogram. Bunun fiyatı da yirmi altı T L. Efsane markasının buğday unu var. iki kilogram. Bunun fiyatı da yirmi iki lira elli kuruş. Efsane markasının buğday unu var. beş kilogram. Bunun fiyatı da elli beş T L. Sole markasının ayçiçek yağı var. beş litre. Bunun fiyatı da yüz elli iki lira elli kuruş. Abalı markasının ayçiçek yağı var. beş litre. Bunun fiyatı da yüz elli dokuz T L'den yüz kırk dokuz lira yetmiş beş kuruşa düşmüş, bilginiz olsun. Turna markasının ayçiçek yağı var. üç litre. Bunun fiyatı da doksan dokuz T L. Abalı markasının ayçiçek yağı var. iki litre. Bunun fiyatı da yetmiş T L'den altmış yedi lira elli kuruşa düşmüş. Sole markasının ayçiçek yağı var. iki litre. Bunun fiyatı da yetmiş sekiz lira doksan kuruş. Sole markasının ayçiçek yağı var. bir litre. Bunun fiyatı da otuz beş lira elli kuruş. Turna markasının pamuk yağı var. beş litre. Bunun fiyatı da yüz altmış beş T L. Sırrı markasının Riviera zeytinyağı var. iki litre. Bunun fiyatı da yüz on dokuz T L. Sırrım markasının natürel sızma zeytinyağı var. bir litre. Bunun fiyatı da altmış beş lira elli kuruş. Efsane markasının baldo pirinci var. iki buçuk kilogram. Bunun fiyatı altmış dört lira elli kuruş. Efsane markasının yerli pilavlık pirinci var. iki buçuk kilogram. Bunun fiyatı da kırk iki lira elli kuruş. Efsane markasının ekonomik ithal pilavlık pirinci var. iki buçuk kilogram. Bunun fiyatı da otuz üç lira elli kuruş. Efsane markasının yerli pilavlık pirinci var. bir kilogram. Bunun fiyatı da on yedi lira yirmi beş kuruş. Efsane markasının baldo pirinci var. bir kilogram. Bunun fiyatı da yirmi altı lira elli kuruş. Efsane markasının ithal pilavlık pirinci var. bir kilogram. Bunun fiyatı da on dört T L. Efsane markasının Yasemin kokulu pirinci var. bir kilogram. Bunun fiyatı da yirmi beş lira elli kuruş.
Saban markasının köftelik bulguru var. bir kilogram, bunun fiyatı da on dört lira elli kuruş. Saban markasının pilavlık bulguru var. bir kilogram, bunun fiyatı da on dört lira elli kuruş. Saban markasının kırmızı mercimeği var. bir kilogram, bunun fiyatı da on dokuz lira elli kuruş. Saban markasının yerli kırmızı mercimeği var. bir kilogram, bunun fiyatı da yirmi bir lira doksan kuruş. Saban markasının yeşil mercimeği var. bir kilogram, bunun fiyatı da yirmi üç lira elli kuruş. Saban markasının iri kuru fasulyesi var. bir kilogram, bunun fiyatı da yirmi yedi lira yetmiş beş kuruş. Saban markasının kuru fasulyesi var. bir kilogram, bunun fiyatı da yirmi beş lira doksan kuruş. Saban markasının beyaz nohutu var. bir kilogram, bunun fiyatı da otuz üç lira elli kuruş. Saban markasının nohutu var. bir kilogram, bunun fiyatı da yirmi iki lira elli kuruş. Evet, burada da Pasta Veneta markasının makarna çeşitleri var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bir de aynı ürünün bu şekilde burgu çeşidi var. Ve son olarak da spagetti çeşidi var. Bunlar beş yüz gram oluyor. Bunların fiyatı da sekiz lira elli kuruş. Filiz markasının yassı spagetti makarnası var. Bir de aynı ürünün bu şekilde ince uzun çeşidi var. Burgu çeşidi var. Mantı çeşidi var ve son olarak da boncuk çeşidi var. Bunlar beş yüz gram oluyor. Bunların fiyatları da dokuz lira yirmi beş kuruş. Cardella markasının spagetti makarnası var. Bir de aynı ürünün bu şekilde ince uzun çeşidi var. Hemen burada da burgu çeşidi var. Son olarak da fiyonk çeşidi var. Bunlar beş yüz gram oluyor. Bunların fiyatları da beş lira yirmi beş kuruş. Cardella markasının arpa şehriyesi var. beş yüz gram oluyor. Bir de aynı ürünün bu şekilde tel şehriyesi var. Bunlar beş yüz gram oluyor. Bunların fiyatları da beş lira yirmi beş kuruş. Berk markasının bergamot aromalı siyah çayı var. beş yüz gram. Bunun fiyatı yirmi üç lira yirmi beş kuruş.
Buradan alamayız. Gel.
Berk markasının siyah filiz çayı var. beş yüz gram. Bunun fiyatı yirmi iki lira yetmiş beş kuruş. Berk markasının Gold Seylan çayı var. dört yüz gram. Bunun fiyatı yetmiş dokuz lira elli kuruş.
Elzeyna markasının Seylan çayı var dört yüz elli gram. Bunun fiyatı da yetmiş dokuz lira doksan beş kuruş. Efor markasının Platinum siyah çayı var bir kilogram. Bunun fiyatı elli yedi lira elli kuruş. Karali markasının siyah çayı var bir kilogram. Bunun fiyatı altmış dört lira doksan kuruş. Berk markasının Tiryakim siyah çayı var bir kilogram. Bunun fiyatı kırk sekiz lira elli kuruş. Doğuş markasının Filiz çayı var bir kilogram. Bunun fiyatı yetmiş iki lira elli kuruş. Berk markasının Harman siyah çayı var bir kilogram. Bunun fiyatı kırk iki lira elli kuruş. Lipton markasının Doğu Karadeniz çayı var bir kilogram. Bunun fiyatı yetmiş iki lira elli kuruş. Çaykur markasının Rize Turist çayı var bir kilogram. Bunun fiyatı yetmiş üç T L. Berk markasının Rize siyah çayı var bir kilogram. Bunun fiyatı kırk üç lira elli kuruş. Yurdum markasının domates salçası var sekiz yüz otuz gram. Bunun fiyatı yirmi dokuz lira elli kuruş. Tukaş markasının domates salçası var. Cam kavanoz yedi yüz gram oluyor. Bunun fiyatı otuz yedi lira elli kuruş. Bili Bili markasının orta boy otuzlu yumurtası var. Bunun fiyatı elli dört lira elli kuruş. Gordo markasının organik yumurtası var. Onlu oluyor. Bunun fiyatı da yirmi dokuz lira elli kuruş. Ali Baba Çiftliği markasının yirmili yumurtası var. X large. Bunun fiyatı kırk iki lira doksan beş kuruş. Bili Bili markasının büyük boy yumurtası var. on beş adet oluyor. Bunun fiyatı da otuz iki lira elli kuruş. Dost markasının tam yağlı yoğurdu var. üç kilogram. Bunun fiyatı kırk dört lira elli kuruş. Dost markasının yarım yağlı yoğurdu var. iki buçuk kilogram. Bunun fiyatı otuz bir lira elli kuruş. Dost markasının tam yağlı yoğurdu var. bir buçuk kilogram. Bunun fiyatı yirmi üç lira elli kuruş. Dost markasının tam yağlı yoğurdu var. beş yüz gram. Bunun fiyatı sekiz lira doksan kuruş. Dost markasının kaymaklı tava yoğurdu var. bir buçuk kilogram. Bunun fiyatı yirmi dokuz lira doksan kuruş. Dost markasının süzme yoğurdu var. dokuz yüz gram. Bunun fiyatı da yirmi dokuz lira elli kuruş. Dost markasının yağlı sütü var. bir litre. Bunun fiyatı on iki lira yirmi beş kuruş. Dost markasının yarım yağlı sütü var. bir litre. Bunun fiyatı on bir lira yetmiş beş kuruş. Pınar markasının laktozsuz sütü var. bir litre. Bunun fiyatı on altı lira elli kuruş. Pınar markasının bir litrelik sütü var. Bunun fiyatı on dört lira elli kuruş.
Dost markasının laktozsuz sütü var. bir litre, bunun fiyatı on üç lira elli kuruş. Pınar markasının kakao aromalı sütü var. yüz seksen milim oluyor. Bir de aynı ürünün bu şekilde muz aromalı çeşidi var ve son olarak da çilek aromalı çeşidi var. Bunlar yüz seksen milim oluyor. Bunların fiyatı da dört lira yetmiş beş kuruş. Dost markasının çilek aromalı sütü var. iki yüz milim oluyor. Bir de aynı ürünün bu şekilde muz aromalı çeşidi var. Ve son olarak da kakao aromalı çeşidi var. Bunlar iki yüz milim oluyor. Bunların fiyatı da üç lira doksan kuruş, bilginiz olsun. Burada da Dost markasının kakaolu sütü var. Yine aynı ürünün bu şekilde muz aromalı çeşidi var. Bunlar iki yüz milim oluyor. Bunların fiyatı da dört lira elli kuruş, bilginiz olsun. Dost markasının doğal sütü var. iki yüz milim oluyor. Bunun fiyatı da üç lira yetmiş beş kuruş. Pınar markasının doğal sütü var. iki yüz milim. Bunun fiyatı da dört lira yetmiş beş kuruş, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, yine bugünkü BİM temel gıda ürünlerinin sonuna geldik. Umarım beğeneceğiniz bir video olmuştur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.